Anneciğim bizi çok korkuttun ya. Sana bir şey olacak diye ödümüz koptu. Sakın bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı? Aa! E, Onur'un doğum günü iki gün sonra. Allah'ım. İki gün kalmış, ben deftere bakmasam unutup gideceğim. Çok güzel bir şey hazırlamam lazım ona. Ay, iki günde ne hazırlanır? Of Lale of.
Hmm.
Ay mis mis.
Oh ne güzel koktu.
Ayır onlardan. Ayır ayır, bize de ayır. Ay iki gün sonra Onur'un doğum günü.
İki gün mü?
Çok az kalmış.
Ablacığım şimdi mi söylenir ya?
Ablacığım benim tamamen aklımdan çıkmış. Bu hamile günlüğüne baktım da oradan hatırladım. Ne alacağım ben Onur'a?
Ay ne bileyim şimdi zengin bir adama da ne alınır ki yani? Ha ama tabii manevi değeri yüksek olması lazım alacağın şeyin.
Aynen. Bak aklıma bir şey geldi.
Geldi yine. Hı, ne?
Cidden bayılacak.
Tamam, bir an önce kahvaltıyı hazırlayalım. Annemin gönlünü alalım da sonra bunu düşünürüz.
Hadi.
Hadi o zaman hadi. Kalkalım hemen. Kalk.
Günaydın anneanneciğim.
Günaydın anne.
Günaydın kraliçemiz.
Günaydın sultanım. Bak sabah erkenden kalktık sana böyle güzel bir kahvaltı hazırladık.
Ha.
Günaydın yavrum, meleğim. Tabii hata büyük olunca öyle oluyor. Özeniliyor. Evet.
Anne ya. Hadi artık uzatmayalım ha.
Evet anneciğim uzatmayalım. Asma o güzel suratını.
Hadi annem ya. Bak Lale de taşınıp gidecek yakında zaten. Şöyle ağzımızın tadıyla güzel bir kahvaltı yapalım ha.
Ha, damardan gir, arabesk. Ha. Lale gider, sen Kurtuluş'la barışırsın.
Ya ben varım anneciğim.
Sen de üç gün sonra ipsiz sapsız birine gidersin. Hiç ilgilenmiyorum. Hiç.
Sen karışmazsan olmaz ki ama anne.
Ay evet anne ya.
Ay peki ne istiyorsunuz ben anlamıyorum ki sizden. Allah Allah, karıştığım zaman sanki dediğimi yapıyor musunuz çocuklar? Ha manyak mıyım, niye karışayım? Nergis, önünde iki tane örnek var. İkisinden birini seçersin.
Anne gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Böyle düşünüyorum kızım. Ben zaten size kafamı taktım, düşündüm, düşün, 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 düşün. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Anneanneniz rüyama girdi.
Aa, hayır olsun.
Hayır, hayır, hayır.
Ay Allah rahmet eylesin ya. Ne yapıyordu Sümbül ha?
Benim ağzımın payını veriyordu. Laf ettirmedi, bütün lafları ağzıma tıktı. Bir tek bir savunamadım kendime. Kızlarla uğraşma, kızlarla uğraşmayı bırak. Uğraşmıyorum bundan sonra, karar verdim tamam. Anne, annem uğraşmıyorum artık, bitti.
Ay, ne severdi bizi, ne korur kollardı ya.
Ay değil mi ya? Ay benim pamuğum. Çok özledim vallahi.
Hiç laf ettirmezdi. Ay canım benim, Allah rahmet eylesin. Rahmet istedi.
Ben de çok huzursuz uyudum dün gece. Dedim annem dedim benimle ne zaman barışacak, ne zaman güzel yüzü gülecek dedim. Hamileyim ya bir de içerledim bu durumu, anneannem ondan geldi sana.
Ya. Yarın sen de anne olacaksın. O zaman göreceksin bak çocuklarına nasıl davranıyorsun. Nilüfer de anne, o bir büyüsün de bakalım o kız ne yapacak kim bilir.
Hadi anne. Affettin mi bizi? Ne olur söyle artık.
O kadar kolay değil.
De be.
O kadar kolay değil. Bir şartla. Bir şartla gerçekten affederim sizi. Bana kesinlikle yalan söylemeyeceksiniz bundan sonra, tamam mı? Bir daha benim arkamdan... Şşt, kafanı sallayıp durma. Bir dinle. Sen de tavana bakma. Bundan sonra arkamdan iş çevirmeyeceksiniz, tamam mı? Vallahi son kez size söylüyorum. Hakikaten küserim ha.
Tamam. Söz, söz.
Söz. Söz. Sen de söz ver.
Söz.
Ben onlar için dedim istediklerini yapabilir diye. Senin için demedim. Benim senin gözüm üstünde. Tamam mı?
Tamam anneciğim, anladım. Söz.
Gözüm üstünde, gözüm üstünde, gözüm üstünde. Ay ne güzel bir şarkı. Gözüm üstünde. Hadi hadi siz de yiyin, barıştınız. <laughs>
O kadar.
Korktum ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.